Türkiye, ülkelerindeki çatışmalardan dolayı yerlerinden edilen Suriyelilerin büyük bir kısmına ev sahipliği yapıyor ve krizin başladığı ilk günden bu yana Türkiye'de ikamet eden Suriyelilere sağlık hizmeti veriyor.
SIHHAT Projesi, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığımız ile Avrupa Birliği arasında iki bin on altı yılında imzalandı. Kullanılabilirlik, erişilebilirlik ve kalite açısından mevcut sistemi aşamalı olarak iyileştirmek hedeflendi. SIHHAT Projesi ile iki bin on bir yılından beri bakanlığımızca sürdürülen birinci basamak ve ikinci basamak sağlık hizmetlerinde hedef gruba yönelik özel iyileştirmeler planlandı. Proje, göçmenler için hali hazırda mevcut olan sağlık hizmetlerinin mükemmel bir tamamlayıcısı oldu. Bakanlığımızın güçlü yapısı ve Avrupa Birliği'nin mali desteğiyle geçici koruma altındaki Suriyelilerin sağlık ihtiyaçlarına kendi dillerinde çözüm üreten, dünyada başka örneği olmayan bir sistem oluşturuldu.
SIHHAT is one of the key actions in the area of health. I'm happy that with SIHHAT we have made a major contribution to the improvement of the health status of refugees. This could not have been done without the dedicated work of the health professionals and the excellent cooperation of the Turkish Ministry of Health here in Turkey. We are happy that we can continue this project now sustained by SIHHAT two.
SIHHAT projesi çerçevesinde adaptasyon eğitimlerini başarıyla tamamlayan Suriyeli sağlık çalışanları göçmen sağlığı merkezlerinde istihdam edildi. Böylelikle bir taraftan Suriyeli sağlık çalışanlarının insan ve meslek onuruna yaraşır bir şekilde hizmet vermelerinin önü açıldı. Diğer taraftan da Suriyeli misafirlerimizin kendi dil ve kültürlerinde hizmet almalarına vesile olundu. Bu da nitelikli sağlık hizmetlerinin sunulmasına yol açtı.
وما كنت أفكر أبداً أنه ممكن بيوم من الأيام أرجع أشتغل في في هذا البلد بعد الصعوبة هي، أنه أشتغل في مهنتي اللي أنا درست وتخرجت ومارستها.
المشروع لما سمعت فيه ولم يعني شعرت بحماس، كون انه المريض السوري معروف بالطب يعني وبكل أنواع الطب، انه اللغة يعني المشروع فكرة عبقرية أنا برأيي من الحكومة التركية.
قبل ما نبدأ المشروع عملنا دورة بحدود الشهرين في مدينة إزمير، تعلمنا على النظام الصحي التركي وكيفية إدخال المرضى وكيفية إدخال الدواء وكيفية العلاج وكيف يتم استقبال المريض وكتابة الدواء له.
Bir hekimin görevi sırasında gerekli olan bütün ekipmanları sağlıyor. Hani tabiri caizse iğneden ipliğine kadar her şey bulunuyor.
Göçmen sağlığı merkezlerinde birinci basamak sağlık hizmetleri sunuluyor. Göçmenlerin yoğunlukla yaşadığı yirmi dokuz ilimizde iki yüze yakın göçmen sağlığı merkezi ve sekiz yüze yakın göçmen sağlığı birimi bulunuyor. Bu hizmet noktalarından Türkiye'de yaşayan geçici koruma altındaki Suriyeli nüfusun yüzde doksan altıdan fazlasına ulaşılıyor. Böylece büyük çoğunluğu kadın ve çocukların oluşturduğu göçmen nüfus sağlık hizmetlerine daha kolay erişebiliyor.
وفر الخدمة لكل المرضى يعني بكل أنحاء تركيا، مو بس بمنطقة معينة.
صار في كل منطقة في مركز للمهاجرين، بيقدر الواحد يروح بسهولة بوقت قصير ياخذ يتلقى الرعاية الصحية.
Kurulan ve desteklenen göçmen sağlığı merkezlerinden kırk sekiz tanesi güçlendirilmiş göçmen sağlığı merkezi olarak birinci basamak hizmetlerin yanı sıra daha geniş bir yelpazede hizmet veriyor. Bu merkezlerde proje kapsamında üç bin beş yüze yakın personel istihdam ediliyor. yüzde doksanı Suriyeli olan personelin yaklaşık üçte birini kadınlar oluşturuyor. Böylece göçmen kadınlar sağlık alanında istihdam yoluyla da destekleniyor. Projeyle uzman hekimden yardımcı kadrolara oldukça geniş bir yelpazede istihdam sağlanıyor. Göçmenlerin yoğun olarak yaşadıkları altmış beş ildeki hastanelerde görevli yedi yüz yirmi hasta yönlendirme personeliyle dil bariyeri aşılıyor. SIHHAT projesi kapsamında göçmen sağlığı ve güçlendirilmiş göçmen sağlığı merkezlerinde son dört yılda dört milyona yakın geçici koruma altındaki Suriyeli nüfusa yaklaşık on üç buçuk milyon ayakta tedavi hizmeti verildi. İstihdam edilen uzman kadrolarla göçmenlere psikososyal destek, danışmanlık ve eğitim hizmetleri sunuldu. Kanser tarama, vitamin takviyeleri, aşılama ve laboratuvar hizmetleri verildi. Ambulans ve çeşitli ekipman tedarikleri yapıldı.
Hasta fayda buldu, biz de fayda bulduk.
أكيد يعني ممنونين من هالمركز يعني كثير.
بفهموا علي وأنا بفهم عليهم.
كقيمة علمية بكل العالم، فقط تركيا هي اللي قامت بهالمشروع.
هذا المشروع بالنسبة لنا كأطباء ستر ماء وجهنا، فيني أقول أنا يعني.
بحب أقول بالأخير بالتركي doğru yerden iyi hizmet.
Çünkü sağlığınız bizim için değerli.